Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Hay hak! Aman efendim, demem o demek değil. Ben Deniz, hakir fakir kulunuz Hacivat Çelebi. Geldim şu küçücük sokağa bir arkadaş aramaya. E ne olurdu benim de bir arkadaşım olsaydı. Şöyle eli yüzü düzgün, sohbeti tatlı. Hoş geldin ıspanak suratlı. Bir yari kafadan olsa, kafan darsa bollaştırırım Hacivat. O söylese ben dinlesem, haddim olmayarak ben söylesem, o dinlese, Hacivat da benden güzel bir dayak yese. Yahu ne vuruyorsun, ellerin kırılsın. Eklenir, kenetlenir, gene vururum Hacivat. Bana vurmaya hakkınız yok. Al bu yumruğu burnuna sok. Bak Karagöz'üm, ayıp oluyor, ayıp. Al şu tokadı ensene, kapımın önünden kayıp ol, kayıp. Karagöz'üm bana neden vuruyorsun? Hacivat sen de kapımın önünde neden kazık gibi duruyorsun? Karagöz'üm bak şu dayak işini bırakalım. Anladım, senin moralin bozulmuş. Maşallah Hacivat, lep demeden leblebiyi anlıyorsun. Anlıyorsun da anlaman için bu kadar dayak yemene gerek var mıydı yahu? Olsun Karagöz'üm, biraz antrenmanlı olmak lazım. Oo Hacivat, yeter ki sen iste, ben sana her zaman antrenman yaptırırım. Karagöz'üm bırak şimdi lafazanlığı da beni iyi dinle. Senin morale ihtiyacın var. İyi ya işte, bu marul nerede satılıyorsa alalım, ihtiyaç bitsin. Karagöz'üm marul değil moral. Moralinin düzelmesi lazım. Tamam o zaman kaportacıya gidelim, o düzelsin Hacivat. Olmaz Karagöz'üm, sen karasör müsün? Ben karasör değil masörüm Hacivat. İstersen uzan da sana bir güzel masaj yapayım. Olmaz olmaz, senin elin ağırdır. Bir tarafımı sakat bırakırsın maazallah. <laughs> Şunu bileydin. Bak Karagöz'üm, ne kadar bana vursan da aslında ipek gibi bir kalbim var. <laughs> Hacivat böyle konuşma, gözlerim yaşardı. Sen bilmez misin ya, insan sevdiğini yerden yere vurur. Gel seni şöyle bir güzel yere vurayım. Aman Karagöz'üm kolumu bırak. Hacivat dur, nereye kaçıyorsun ya? Ay köfte yine elimden kaçtı. Ya gitmiyor, kaçıyorum ben. <laughs> Ay vay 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 vay. <laughs> Yine elimden kaçtı. Olsun, nasıl olsa yine gelirsin. Seni o zaman bir güzel pataklarım. Şimdi ben de eve gideyim, kaldığım yerden uyumaya devam edeyim. Hoşça kalın.